Nalan. Benim oradan çıkmam lazım.
Bana dürüstçe cevap ver. Hastanelik edecek kadar Alp'i niye dövdün?
Ya ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun? Soru soracağına bir çözüm bul bana. Çekil buradan, çık artık! Bana yardım et!
Keşke düğünde Sedat'ın yanında olsaydık.
Onu dışarı çıkarmayacağım.
Bugünlerde geçecek biliyorsun değil mi?
Alp ne biliyordu onu susturmak istiyorsun?
Bana anlatacakların var hissediyorum.
Bak ortalık kıyamet yeri gibiydi. Ama sen yoktun. Bir de kim yoktu biliyor musun?
Kim yoktu?
Hayri Bey.
O gün bir şey oldu. Selen'cim senin benimle bir derdin mi var? Ne yaptığını biliyorum.
Gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan Camdaki Kız yeni sezonuyla Perşembe akşamı Kanal D'de.